Şunu sormak istiyorum başkanım.
Buyurun.
Ee, Kulüpler Birliği Başkanısınız başkanım.
Evet.
Bu Kulüpler Birliği'ndeki başkanlarla hiç konuşuyor. Hakemlerden memnunlar mı mesela? Güzel. Hangi hakem mesela, hangi başkanlar mesela hakemlerden memnun?
Biz Kulüpler Birliği'nin gündemine getirdik. Dedim ki biz dedim yurt dışından bir yorumcu, bir hakem bulalım.
Evet.
İşte hatta Markus Merk'in ismi geçti. Başkalarının da ismi geçti. Dedim ki Kulüpler Birliği'ne biz bir danışman olarak alalım.
Evet.
Ve bu hakem her hafta gelsin, maçlarla alakalı objektif değerlendirme yapılsın. Bizim açımızdan kişilere özgü değil, bir diğer bir gözden maçları değerlendirsin, federasyonda rapor versin. İşte şöyledir, böyledir diye. Federasyon da M H K de hakemleriyle alakalı eğitimsel faaliyetlerini fazlalaştırsın diye bir teklifte bulunduk biz.
Evet.
Bazı kulüpler dediler ki olabilir dediler. Hatta bu bir, biz de şunu söyledik ki bu bir karar değil, bir aramızda konuştuğumuz bir şey. Siz bunu kendi içinizde değerlendirin. Bir sonraki toplantıda yapalım yapmayalım diye karar veririz dedik ve bıraktık.
Evet.
Bu geçen toplantıda oldu. Önümüzdeki günlerdeki toplantıda da bunun karar mercine gideceğiz. Bir, iki, üç tane kulüp biz bunu istemiyoruz demiş. Bana şu ana kadar gelen bilgi istemiyoruz demiş.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de bildiğim kadarıyla Galatasaray. Biz de dedik ki istemiyorlarsa yapmayız.
Anladım.
Ama evet. Kulüpler bir, bir gerçek var. Bu futbolun marka değeri hepimize lazım gelen bir şey. Hakemleri bitirdiğimiz takdirde, kulüpleri bitirdiğimiz takdirde bizim bu fut, Süper Lig'in marka değerini öldürüyoruz. Seyirci az gidiyor, yurt dışında seyredilmiyor. Bunun keyifli tarafını kaçırıyoruz. Bizim hep beraber kendi kulüplerimize hizmetten, sizler de dahil olmak üzere işimizin haricinde Türk futboluna marka değerini yükseltmek için çabaya sarf etmemiz lazım.
Tam bu sırada bir araya girebilir miyim Sayın Başkanım? Ee, geçtiğimiz günlerde Sayın Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Koç'la beraber bir aradaydınız.
Buyurun.
Orada şu ifadeyi kullanmıştı. Türk futbol kulüplerinin durumu ortada, durumumuz ortada. Gerekirse beş sene Avrupa'ya gitmeyelim. Siz bu cümleye katılıyor musunuz? Beşiktaş gerekirse beş sene Avrupa'ya gitmesin der misiniz? Ee, ikinci sorum da şu. Fenerbahçe Kulübü'nün ezeli rakibinizin e, durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? E, ne diyeceksiniz Fenerbahçe'nin şu anda puan durumuna baktığınız zaman?
Ben e, demin de söyledim, ben Beşiktaş Kulüp Başkanıyım. Fenerbahçe ile alakalı, puan durumuyla alakalı bir yorum yapmam benim ne haddime ne de öyle bir durum şeye girerim. O içinizde hepiniz sporla alakalı kişilersiniz. Mesleğiniz bu. Siz yorumu yapabilirsiniz. Bizim işimiz kendi kulübümüzle alakalı yapacağımız şeydir. Ben Fenerbahçe ile alakalı bir yorum yapmam. Ee, netice itibariyle Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi. İyi günler olur, kötü günler olur. Onlar da toparlanır. Ee, benim temennim de odur.
Gelelim e, Ali Bey'in yapmış olduğu açıklama. Ali Bey onu böyle olsun diye söylemedi. Ben de oradaydım.
Hı hı.
Yani o kadar radikal olalım ki bu işi düzeltelim. Gerekiyorsa bunu bile yapalım manasında söyledi. Yoksa Türk futbolunun, Türk takımlarının Avrupa'ya gitmemesi hepimizin, ülkemizin açısından hiç hoş bir şey değildir. Ee, bu bizim marka değerimizi daha da aşağı çeker. Kimsenin de böyle bir niyeti yoktur. Ali Bey onu sadece ve sadece bu kadar radikal biri olalım deme manasında söyledi. Yoksa bir şey olsun diye söylemedi.
Sayın Başkanım, Ryan Babel'le yollar ayrılıyor mu?
Ryan Babel'le yollar sezon sonu ayrılıyor tabii. Ama bu aşamada sözleşmesini uzatırsak devam eder. Şu anda Türkiye'de biliyorsunuz bu dövizin bir anda yukarı çıkması şu anda biraz aşağılara doğru geliyor. Önümüzü görebilirsek biz Ryan Babel'le diğer oyuncularımızdan oturur sözleşme konuşabilir. Şu anda sözleşme konuşabilecek bir ortam yok, oluşmadı Türkiye'de. Bizim ve bütün kulüpler açısından. Kur ne? Neye göre e, transfer teklifi yapacağız? Hangi kurla ödeyeceğiz? Eskiden bir on on beş sene Türkiye'de bir kur, kur sabitliği vardı.
Hı hı.
Siz de euro kontrat yapıyordunuz, bir hesap yapıyordunuz. Şu anda ben yedi bin dört yüz liradan euroyu aldım. Oyuncularıma e, ödeme yaptım. Şu anda euro indi beş bin dokuz yüz liraya. Arada bir buçuk milyon e, bin beş yüz T L kurda aşağı iniş oldu. E ben oyuncularıma on milyon euro ödeme yaptım.
Evet.
on beş milyon euro, T L benim e, zararıma yazıldı. Yani ortam öyle bir ortam değil. Ryan Babel kıymetli bir oyuncu ama feda edilemeyecek bir oyuncu da değil bizim açımızdan. Bizim için en önemli şey tek bir şey vardır. Beşiktaş'tan büyük bir şey yoktur.
Evet Sayın Başkanım.
Oyuncular da herkes de gelir gider. Beşiktaş'ın ilkeleri kalır ve büyüklüğü kalır.
E, şunu da anlıyorum o zaman. Karius ve Ljajic'in bonservisini soranlar var Beşiktaş taraftarlar. Lütfen Sayın Başkan'a sorar mısın deniliyor. Zaten Ljajic iki sene e, sonrası için herhalde. E, Karius ve Ljajic için e, ne diyorsunuz?
Evet.
Ve bir de Tolgay merak ediliyor Sayın Başkanım.
Beşiktaş'ta e, yani bizim bir gerçeğimiz var. Öyle geçmiş üç senelik e, Avrupa'daki yapmış olduğumuz Financial Fair Play ile alakalı e, transfer harcayamadığımız için biz daha çok kontratları elinde biraz yaşlarını almış oyuncularla devam ettik. Bugünlere kadar geldik. Bu bir mecburiyetti. Çünkü bir oyuncu, genç oyuncu aldığınız zaman ona bir bonservis parası ödemeniz gerekiyor. Onu yapamadığımız için burada. Şimdi ise o anlaşmamız bitti. Stratejimiz daha gençleşme üzerine, daha genç bir e, takım kurma üzerine gidecek. Ve e, bundan sonraki sürecimiz o. Ljajic de e, bizde şu anda kiralık oynuyor. E, bu Carlos için de. Bunların sözleşmelerini bize alabilmemiz için bir defa sahada bizim evet diyeceğimiz oyuncular olarak görmemiz lazım. Daha ligin ilk yarısı e, birazcık daha oynamalarını ve bütün Beşiktaş camiasına sizler de dahil olmak üzere bu oyuncular alınmalı dedirtecek. Onlar dedirtecek bize. E, Tolgay e, sevdiğimiz bir oyuncumuz ama Beşiktaş'ın bir disiplin yönetmelikleri var. O disiplin yönetmeliklerine uyacak. Bazı zaman oyuncular kendilerini kulüplerin üstünde görmeye başlıyorlar. Demin de söyledim. Bizim açımızdan kim olursa olsun hiç kimse Beşiktaş'ın üstü değil, yanından bile geçemez. Bizim için en büyük olan şey kulübümüzün kendisidir. Oyuncular gelir geçer, kim olursa olsun. Biz kulübümüzün üzerine hiçbir oyuncuyu çıkartmayız. Bizim disiplin yönetmeliğimize, ahlak yönetmeliğimize uyacaklar. Uymayan olursa evet, Beşiktaş bu oyuncuları kullanamamaktan zarar görüyor. Oyuncular da zarar görüyor. Herkes zarar görüyor. Beşiktaş büyük kulüptür. Zararını öder ama hiçbir şeyin altında kalmaz.
Ee, Sayın Başkanım, Ryan Babel'in savunmasını istediniz mi? Sizin de son derece tepki gösterdiğinizi biliyorum. Taraftara yaptığı hareketten dolayı. Ee, bunu biliyorum. Ee, bir savunma istediniz mi Babel'den?
İstedik tabii ki. İstedik tabii ki. E, savunmasını da yaptı. E, onun da disiplin yönetmenine göre neyse cezası verilecektir. Şimdi bu <laughs> enteresan bir şey. Futbolcular paralarını isterlerken herkes çok profesyonel. Fakat paranın haricindeki hiçbir konuda profesyonel hareket etmek istemiyorlar. Hep duygusal hareketler. Maalesef ki taraftarlarımız da bir e, ilişkiden baktıkları için kulüpleriyle olan ilişkileri duygusal bir ilişki. Ve oyuncularla alakalı da duygusal tepkiler veriyorlar. Halbuki bir oyuncu para kazanırken profesyonel, diğer tarafta profesyonel olmaz, olamaz ki. Yani burası Dingo'nun bahçesi değil ki.
Evet.
Beşiktaş kulübünün bir oyuncusu bunu bir ne açıklaması yaparsa yapsın Beşiktaş kulübünün oyuncusu olarak yapıyor o açıklamayı. Bizim disiplin yönetmeliğimize uyacaklar. Uymuyorlarsa cezalarını alacaklar.
Evet Sayın Başkanım, e, Pepe devre arasında satılacak mı diye sorar mısın diye sorular var.
Yani e, o şu anda Pepe'nin sezon sonuna kadar kontratı var. Geri bir teklifi gelirse bizim açımızdan hiçbir e, sakıncası yok. Gidebilir. Gitmezse sezon sonuna kadar topunu oynayacak. Bir sıkıntımız yok.
E, Burak Yılmaz desem Sayın Başkanım.
Yani her dakika Burak Burak konuşuluyor da Burak yine aynısını söylüyorum. Burak çok sevdiğimiz Beşiktaşlı. Ben şahsen çok severim. Babası da bizde Fikret abidir. Benim adaşımdır. O da çok saygı duyduğumuz bir Beşiktaşlımızdır. Ee, Burak da her yerde Beşiktaşlı olduğunu ifade eder. Beşiktaş'tan ayrılırken de Beşiktaş'a bir ihanet ederek böyle bir şey yaparak ayrılmadı. Çocuğu takas olarak kullandılar. Sonra da büyüdü. Bir Galatasaray maçında işte düştü düşme diye takım taraftarla bir sıkıntısı var. Yani taraftar arası da şey var. Ama Yine söylüyorum, Burak'ın Beşiktaş'a hiçbir zaman bir ihaneti bir şey olmamıştır. Çok da sevdiğim bir oyuncudur. Bu Beşiktaş'a transfer etmek istediğimiz için söylemiyorum. Bunu iki sene evvel de aynısını söyledim. Bir sene evvel de aynısını söylüyorum. Bugün de aynısını söylüyorum. Onun haricinde şu anda bizim açımızdan en önemli olan şey ligin devre arasına kadar puan kayıpsız en iyi şekilde bitirebilmek.
Ee, bir sürpriz olabilir mi devre arasında Sayın Başkanım?
Ne gibi?
Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'ta oynaması.
E işte olacak, olur desem şimdi siz bunu götürürsünüz, Burak Beşiktaş'a giriyor dersiniz. Olmaz desem başka yere gittik.
Biz demeyeceğiz. İnanın biz demeyeceğiz başkanım.
Ya herkes diyecek. Boş verin siz o devre arası geldiği zaman devre arasına bakarız.
Anladım. Kapıyı kapatmıyorsunuz. Peki Sayın Başkanım, Mayıs'ta aday mısınız tekrar?
Açıkladım aday olacağımı. Zaten son dönemim, son dönemim benim.
Bir kez daha duymak istedik.
Yani Beşiktaş'a ben geldiğim zaman e, tüzüğü değiştirdim. Beşiktaş'ta üç dönemden fazla başkanlık yapılamıyor. Bu durumda ben değiştirmiştim zaten. Ben ve benim olduğum yönetim kurulu değiştirmişti.
Hı hı.
Onu da şu açıdan söylüyorum. Beşiktaş'ı işte e, beni yıldırmak, beni şey yapmak için büyük bir gayret içerisinde bu olunuyor. Ben de bunun Beşiktaş'ı böyle dev, şey iktidar değişmez. Beşiktaş'ta ne kongrede olur, aday olmak isteyen varsa buyursun. Daha önümüzde altı ay gibi bir süreç var. İşte bir tane Hürsel Hoca e, aday oldu. Aday oldu. Beşiktaş T V'ye çıktı, çıkarttı, çıktı. Bugün sordular bana işte bin dokuz yüz üçte Hürsel Hoca bir şey yapmak istiyor. Tabii ki yapsın. Bu, bu, bu bizim babamızın malı değil ki burası. Bütün Beşiktaşların. Herkes aday olmak isteyen olsun. Gitsin genel kurul üyelerini ikna etsin. Seçilirse genel kurul buyursun, görevine devam etsin. Ama bu böyle ayak oyunlarıyla alttan efendime söyleyeyim pusulara yatarak Beşiktaş'ın mağlubiyetlerini bekleyerek yapmayın diyorum. Benim söylediğimin özü o.
Hala devam ediyor mu Sayın Başkanım o sıkıntılar?
E Beşiktaş kazanınca duruyor.
Beşiktaş kazanınca duruyor. Evet, e, Sayın Başkanım.
E onun için söylüyorum zaten. Bir tenkidiniz varsa kazanırken de edeceksiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Beşiktaş'ın e, kötülüğünü bekliyorsunuz. Bu Beşiktaş'ın yakışacak bir şey değil. Siz Beşiktaş'ın kötülüğünü değil, iyiliği için mücadele etmeniz lazım. Ama bizim Beşiktaş içerisinde bunlar, büyük camiaların içerisinde bunlar olur. Doğal şeylerdir. Benim Beşiktaş taraftarımla da hiçbir sıkıntım hiçbir zaman olmadı. Ben de bir taraftarım. E, ve e, netice itibariyle Beşiktaş e, son iki haftada almış olduğu mücadelelerle ve özellikle Başakşehir'in de bu hafta puan kaybetmesiyle tekrar şampiyonluk havasına girmiştir. İnşallah da sezon sonu şampiyon olarak bitirmek için elimizden gelen mücadele yapacağız.
Sayın Başkanım, e, Bize son olarak katıldığınız bir program vardı. O fotoğrafı rica edeceğim müsaadenizle. Her yere de caps olarak düşen bir fotoğraf. Elinizde çay bardağı, Beşiktaş şampiyon olmuş. Elinizde çay bardağı.
Evet.
O çayı özlüyor musunuz? Şampiyon olursanız yine çayımızı içmeye gelir misiniz Sayın Başkanım? O fotoğrafı da görelim.
Gelirim, gelirim. O çok gülmüştük o günü. Ee, çok keyifli bir program olmuştu. Gayet de benim hatıramda çok gülerek, keyifle geçirdiğimiz bir gün için hatırlıyorum. Allah inşallah hem bana hem size hem de şampiyon olursak bütün Beşiktaşlara mutlu bir gün olarak oraya gelmek tabii çok isterim. İnşallah nasip etsin.
Ee, Sayın Başkanım, eklemek istediğiniz var mı? Ee,
Herkese saygılarımı sunuyorum. O inşallah iyi açıklamışımdır. Bu açıklamanın sebebini de anlattım. Bu bir hiçbir camiaya şey değildir, e, karşı alınmış bir şey değildir.
söyledi.
Bu Galatasaray maçından sonra olduğu için böyle oldu. Bu ama yanlışsa Beşiktaş'a da olsa yanlış, Fenerbahçe'ye de olsa yanlış. Onun altını çizerek söylüyorum. Biz bizim kimsenin sahada top oynuyoruz. Beşiktaş Galatasaray'ı dün yendi. Ondan evvelki maçta Galatasaray stadında Galatasaray bizi yendi. Ondan evvelki maçta Vodafone Park'ta biz yendik. Biz yüz senedir bu maçları oynuyoruz. Bizim işimiz sahada, sahada rekabet edeceğiz. Diğer tarafta da dostuz ama ilkelerden saptığımız zaman Türk futboluna zarar veririz. Türk futboluna hizmet etmek bir tek bizim değil, bütün herkesin, sizler dahil hepimizin işi. Saygın bir ortam olduğu sürece saygın tartışmalar, hizmet eden anlayışlar ortaya konur.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza.
Sayın Başkanım, ben Gökmen Özdenak. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Gökhan.
Bağlandığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bundan iki ay önce, o zaman Kulüpler Birliği Başkanı mıydınız bilmiyorum. Hakemler de inanılmaz rahatsızlık duyduğunu, duyduğunuzu ve bunda ikinci yarı itibariyle bu hakemlerin bu kadar yanlış düdük çalmaları sonucunda yani çok nahoş şeyler olabileceğini söylemiştiniz. Hatırlıyor musunuz?
Ben gayet iyi hatırlıyorum. Nahoş şeyler olacağını söylemedim. Ben büyük bir e, rahatsızlık duyduğumu ifade ettim. Yarın yine Beşiktaş'la alakalı hatalar olur ise bu bunları dile getiririm. Başka kulüplerin de dile getirmesi de kadar da doğal bir şey olduğunu düşünüyorum. Herkes getirir. Eğer kendisiyle alakalı bir haksızlık varsa ve göz göre göre olarak yapılan bir haksızlık varsa bunlar dile getirilir. Galatasaray maçında yapılan hakem hatasını da doğru buluyorum demedim zaten. Galatasaray'ın tepkisi de normaldir. Benim burada önüme söylemek istediğim konu o değil.
Sakın olayları başka yerlere çekmeyelim. Benim söylemek istediğim şey şu. Hakemlere ceza verilirse bugüne kadar da veriliyordu. İşte dinlendiriliyordu. Kamuoyunda paylaşılmıyordu. Kamuoyuyla paylaştığınız zaman siz bir güç gösterisine dönüşürsünüz. O zaman iki, bir hakem bir o kulübün maçına gittiği zaman benim başıma bu gelir algısı oluşur. Bu da futboldaki adaleti bozar. Bu Beşiktaş'a da olsa yanlıştır diyorum. Fener'e de olsa yanlıştır, Galatasaray'a da olsa yanlıştır diyorum. Yoksa Galatasaray maçında hakem yanlış yönetmişse tepki Galatasaray camiası başkanı verecektir. Onların bileceği iştir. Ben veriyorum, onlar da verebilirler. Ben o yanlıştır demiyorum. Yalnız söylediğim şey farklı bir şey. Sakın bu hakemlere tepki vermek yanlıştır diye bir ağzımın hiçbir laf çekmedi. Öyle bir ifadem de yok. Bundan sonra da Beşiktaş'la alakalı bir şey olursa yine söylerim. Başka kulüpte varsa söylesin.
Evet.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir cümleyle Şenol Güneş diyeyim size, son soru dedim ama herkes Şenol Güneş diyor. Şenol abi diyorsunuz, Şenol abimiz diyorsunuz. Şenol Hoca da gerekli cevap verdi. Siz de aslında beyaz bir kağıt dediniz aslında, mesaj gerekli yerlere de gitti ama geceyi Şenol Hoca'yla noktalayalım sizin açınızdan. Şenol Güneş desem ne diyeceksiniz Sayın Başkan?
Şenol Hoca'yı çok seviyorum diyeceğim. Başka ne diyeyim? Beşiktaş'ın hocası, bizim de e, çok sevdiğimiz hocamız. E, Beşiktaş, bu futbol içerisinde bazı günler vardır, kara günler gelir ama hep bizim şarkılarda e, söylediğimiz şey var. Güneşli günler gelir diye biz de, de şu anda yolumuza bakıyoruz. Bu futbolun içerisinde olan şeyler, biz de hata yapabiliriz, hoca da hata yapabilir, oyuncular da yapabilir ama bizim hocamızın iyi niyetinden hiçbir zaman şüphemiz olmadı. Şenol Hoca ile dördüncü senedeyiz. Herhalde de Şenol Hoca bütün futbol kariyerinde dört sene hiçbir takımda çalışmadı. Ay yani böyle kesintisiz. Demek ki bu benim de hocanın da birbirine olan güveni ve sevgisini ve Beşiktaş'ta olan bağlantısını ortaya koyuyor. Bir sıkıntımız yok. Hocamızı da çok seviyorum.
Ee, Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Dileğimiz, dileğimiz, dileğimiz e, UEFA Süper Finalini e, sizin stadınızda Vodafone'da, Vodafone Park'ta inşallah e, Beşiktaş'ın oynaması bir Şampiyonlar Ligi e, şampiyonuyla diyelim.
İyi yayınlar diliyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum.
Fenerbahçe'de oynuyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah, iyi akşamlar.
Sağ olun Sayın Başkanım.
İyi akşamlar.
İyi geceler şimdilik.